Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftar sofralarınıza çok yakışacağını düşündüğüm, kızartma ile uğraşmadan pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir ana yemek tarifi paylaşacağım. Fırında patates yemeği. Tarife geçmeden önce hemen kanalıma abone olur ve bildirimleri almak için de zili tıklarsanız çok sevinirim. Öncelikle yaklaşık 1,5 kilogram kadar patatesin kabuğunu soyalım ve elma dilimi şeklinde keselim. Tarifteki malzeme miktarlarını siz kişi sayısına göre artırabilir veya azaltabilirsiniz. Doğradığımız patatesleri pişireceğimiz fırın tepsisine alalım. Üzerlerine birer çay kaşığı dolusu kimyon, kekik, karabiber, pul biber, köri ve yeteri kadar tuzu ilave edelim. Bir kaşık yardımıyla patatesleri güzelce karıştıralım. Baharatlarımızın eşit şekilde dağılması için patatesleri güzelce karıştırmak önemli. Siz dilerseniz sevdiğiniz farklı baharat çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Daha sonra 3 adet kuru soğanı halka şeklinde doğrayalım. Yaklaşık 5 tane yeşil biberi de 3 parçaya keselim. Kabuğunu soyduğumuz 6-7 adet domatesi de 4'e bölelim. Ardından doğradığımız soğanları patatesin üzerine yerleştirelim. Kabuğunu soyduğumuz 10 diş sarımsağı da ara ara koyalım. Daha sonra biberlerimizi ve domateslerimizi de yerleştirelim. Dilerseniz sevdiğiniz başka sebzeleri de ekleyebilirsiniz. Kabak veya havucun da yakışacağını düşünüyorum. Tüm sebzelerimizi yerleştirdikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı suyu üzerlerine gezdirelim. Ardından yemeğimizi önceden ısıttığımız 180 derece fırında patatesler yumuşayıncaya ve üzerleri kızarıncaya kadar yaklaşık 45 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Yemeğimiz servise hazır. Oldukça pratik ve lezzetli bu tarifi sizler de evinizde deneyebilirsiniz. Fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa yorumlardan mutlaka yazın. Yemeğin yanına yakışacak iki farklı pilav tarifini de videonun sonundaki bağlantılara ekliyorum. Ayrıca açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. Buraya kadar vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler.